Doldu. Yalnız bir de arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin, sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım mı dedin?
Evet, dövdüğüm için pişmanım.
Peki, şimdi senden bir ricam var. Bak, bana bir haber geldi.
Tamam.
En büyük korkum benim günaha girmektir, vebal almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuştuğun haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir seslen.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, beni ayağa öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Pişmanım Tülay, gel yalvarıyorum. Gel. Pişmanım. Tülay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum Tülay. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Muhsin biraz bir su iç Muhsin şuradan. Bir su iç canım. Muhsin bir su iç. Muhsin bir bak şuradan bir yudum su iç yavrum iç. Biraz sakinleş.
Tülay bir kere olsun beni arayacağım sevgilim ara. Seni çok seviyorum bir tanem, sensiz yapamam ben. Dön geri geliyor. Ne istiyorsan yapacağım, tamam söz. Söz ne istiyorsan. Git anana babana teslim ol, eşyamı falan götüreyim oraya merak etme.
Muhsin bir sakinleş. Bir sakinleş.